Misafir Oyuncu'dan herkese selamlar, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda abi en son, hatta şunu da söyleyeyim. Beta güncellemesi yapmıştık bildiğiniz üzere. Normal indirenler beta yükseltme hakkında burada açıklama vardı. Bunu yapanlar da var, yapamayanlar da var. Yapanlar yani 100 kişiden 60 kişi yaptı, 30 kişi yapamadı. O yapamayanlar için de güncellemeler çıktı. O güncellemeleri de size paylaşacağım. Şimdi bu video ne olacak? Beta güncellemesi yapan kişilere yükseltme, güncelleme videosu olacak. Hemen size onu şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, size paylaşacağım dosya bunlar. Gördüğünüz üzere bütün güncellemeler bugün ayın 21'i. Bugüne kadar çıkan bütün güncellemeler bu videonun açıklama kısmında link olacak. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi ilk başta kur 1 var. Kur 1'e giriyoruz. Tamam mı? Bu dosyayı böyle basılı tutup ikisini de burada Mount Blade klasörün kurulu olduğu yere, bin olan yere şöyle boşla bırakıyoruz. Bunu atıyoruz. Bunu atarken bizden hedefteki dosyalar değiştir diyor. Hemen değiştirelim. Ondan sonra yukarı çıkalım. İkinciye abi. Aynı şekilde buraya bırakıyoruz. Bu dosyalar bu şekilde güncelleniyor. Onu söyleyeyim. Şimdi üçüncüye. Bu videodaki amaç abi beta güncellemesi yaptığımız yerin güncellenmesi yani. Ben size oyunun son sürümüne güncellenmiş halini oynamanızı istiyorum. O yüzden böyle bir video çekiyorum. Evet, güncellendi gördüğünüz üzere. Ondan sonra bin klasörüne giriyoruz. Win 64'e giriyoruz. Burada Launcher 64'e bir giriş yapalım. Gördüğünüz üzere hemen geldi oyun. Yani ben de geldi de sizde gözüküyor mu bilmiyorum. Evet. Oyun sorunsuz bir şekilde ben girdim abi. Ben girdim de. Oyun bu şekilde. Yani güncelleme bu şekilde. Bu videoyu niye çektim? Bu videoda beta güncellemesi yapıp bu güncellemeleri nasıl yapacağını, ne yapacağını bilmeyenler için böyle bir video çektim. Bunları da paylaşacağım. Açıklama kısmına bakabilirsiniz. İndirebilirsiniz oradan. Böyle. Bir de şunu diyeyim. Eğer ki 27 GB'lık oyunu indirmişseniz abi, yani bu güncellemeyi yapabilirsiniz.
Size
Beta sürümüne yükseltme yapabilirsiniz. Burada iki tane paylaştım. Mediafire'ye yükleyeceğim bu arada. O şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Oyunu güncel bir şekilde oynayabilirsiniz.
minnettar olurum.
Sağ olun. Bay bay.